Evet, beni vazifemden alıkoymanızın sebebi nedir albay?
Sakin olun hemşire. Buyurun oturun. Birkaç soru soracağım size. Eğer sorulara layığıyla cevap verirseniz bu kapıdan derhal çıkıp gidebilirsiniz.
Evet, sorun bekliyorum.
Gir.
Kumandanım, Azize Hemşire Albay Stavro'nun odasında sorguya alındı.
Tamam, çıkabilirsin.
Emredersiniz.
Yardım sandıklarının içinde tam olarak ne vardı?
Buğday, arpa, yemiş, fistan, kundura, esvap, battaniye, mümkün olduğunca ilaç ve ekmek.
Başka bir şey olmadığına emin misiniz? Kim hazırladı o kutuları, çuvalları?
Biz, siz de taşıdınız. Ne oldu albay? Bir avuç müşküle yardım ettiniz diye pişman mı oldunuz şimdi? E tabii. Vicdanınızın sesini işitmiyordunuz ne zamandır herhalde. <laughs> Bir tuhaf geliyor değil mi?
Vazifem her zaman vicdanımdan önce gelir hemşire. O trene silah yüklenmiş. Hem de yüzlerce.
Malumatım yok.
Bana doğru dürüst cevap verin. Yoksa bu kapıdan asla çıkamazsınız.
Siz tehdit mi ediyorsunuz beni?
Oturun yerinize. Siz ne hakla bu odada benimle bu şekilde konuşabiliyorsunuz?
Asıl siz ne hakla bana emir veriyorsunuz?
Bize malumat vermezseniz derhal tutuklanacaksınız. Sadece siz de değil. Kızlarınız, oğlunuz, bütün aileniz anlaşıldı mı?
Anlaşılmadı efendim. Ne hakla tutuklamaya kalkıyorsunuz beni? Elinizde ispat var mı? Ha? Yok. Siz kendiniz taşıdınız yardımları. Senin karşında çocuk yok efendi. Sen beni öyle kafana göre tutuklayamazsın.
Albay. Ne oluyor burada? Bu kadın neden bağırıyor Yunan karargahında?
Bitti zaten diyeceğim, gidiyorum.
Hanım. Albay Stavros size vaziyeti yeterince izah edemedi anlaşılan. Hakkınızda tahkikat var. Ve itham edildiğiniz suç eğer işbirliği yapmazsanız sizi ipe götürecek.
Hala işbirliği diyor. İyi hadi tutuklayın beni.
Asker! Tutuklayın bu kadını. Derhal götürün, gözüm görmesin. Sorgusuna da derhal başlayın.
Emredersiniz.
Bir dakika. Böyle mi alıyorsun içine? Ha? General.
Daha evvel bir kadına işkence etmemiştim. Bu benim için de ilk olacak. <laughs> İyi istirahatler. Fazla bekletmeden döneceğim.
Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım yavrumu acı yarabbim ne olur.
Nasıl durumun?
Çok fenaydı ama şimdi daha iyi. Buyurun. Geçmiş olsun size.
Nasılsın, iyi misin?
Bir nöbet herhalde. <clears throat> İyiyim ben. Hiçbir şeyim yok.
Çok yordun kendini. Ben seni buraya iyi olman için getirdim ama bu hayır işleri seni çok yordu. Lucy, geri dönmek ister misin?
Hayır, ben iyiyim burada. Mutluyum.
Okey. Zaten vazifem yakında sona erecek. Birkaç haftaya biter. O vakit geldiğinde buradan Paris'e gideriz. Oradan da sen nereye istersen oraya gideriz.
Oh Charles. Ablamın hatırı için benimle bu kadar alakadar olmaya mecbur değilsin. Sen vazifene bak. <clears throat> Hem alakadar olman gereken başka bir hanımefendi yok mu senin?
Anlamadım.
Angela'ya olan alakanı bilmediğimi sanma. Habire ortadan kayboluyorsun. Seni otelden çıkarken görenler olmuş.
Sen şimdi düşünme böyle şeyler. Hem nereden duydun, kim ne görmüş?
Simirna küçük kuzum <coughs> kuşlar söyledi.
O hadise düşündüğün gibi bir hadise değil. Ayrıca benim yegane ilgilendiğim hanımefendi Sizsiniz. Onun için bir an evvel iyileşmeye bak. Sana söz veriyorum. Seninle daha fazla alakadar olacağım.
Hakikaten lüzum yok. Kafi derecede alakadar oldun zaten.
Hazır mısınız hemşire?
Hazırım. Lakin siz de hazır olun çünkü ağzımdan bedduadan başka bir şey çıkmayacak.
O halde başlayalım. Tanıştırayım. Elektrik.
Albay, bu kadar kafi. Gerisini ben hallederim.
Daha başlamadık general.
Bu kadar kafi dedim. Çıkabilirsiniz.
Emredersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.